Borsadaki bu yükselişte kredi derecelendirme kuruluşlarına yönelik beklentiler kadar yabancı alımların da etkili olduğu bildiriliyor. Sayın seyirciler, Yeni Mahalle Sardunya Sokak'ta bu gece yaşanan saldırıların yankıları sürüyor. Gece yarısı kimliği belirsiz kişilerce uzun namlulu silahlarla açılan ateşte can kaybı ve yaralanma yok. Ancak evin Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda görevli bir subaya ait oluşu polisi üst düzeyde alarma geçirdi. Saldırının failleri konusunda henüz bir açıklama yapılmazken söz konusu askeri personelin kimliği de henüz gizli tutuluyor. Sıradaki haberimiz İstanbul'daki bir fuardan.
Kubilay, çok acil buraya gelir misin?
Aslanım hayırdır, kötü bir şey yok inşallah.
Yok yok sen gel bak, bekliyorum ben seni. Hadi çabuk.
Ne ya?
Selver Hanım. Selver Hanım.
Ah, hoş geldiniz Aslan'cığım.
Ben televizyonda görünce sizi çok merak ettim. Geçmiş olsun.
Sağ olun, çok sağ olun. Buyurun, buyurun geçin.
Selver teyze. Geçmiş olsun.
Ah, sağ ol Kubilay. Ah, Kubilay, Kaan Yüzbaşı'na bir şey söyleme olur mu yavrum?
Peki.
Buyurun, buyur yavrum. Bak, bu oğlumun fotoğrafı. Ne hale getirdiler. Bir gün bile tozlu bırakmadım ben onu. Bir gün bile bakıp da anmadan etmedim. Kurşunladılar. Oğlumun fotoğrafını kurşunladılar.
Ben gerçekten çok üzüldüm. Peki o burada mıydı? Yani oğlunuz saldırı esnasında burada mıydı?
Şu an nerede olduğunu bilmek için kalan ömrümü verirdim.
Her gün dua ediyorum. Nerede olursa olsun tek nefes alsın. Tek nefes alsın diye her gün dua ediyorum.